Osmanlı'nın alacaklarını tamamen reddettik Lozan'da.
Böyle bir madde var mı?
Var tabii. İngiltere'ye parasını peşin verdiğimiz iki gemi vardı ya.
Evet.
Onları istemeyeceğimizi, Osmanlı'nın tüm alacaklarını reddettik. Ama Osmanlı'nın tüm borçlarını omuzlandık. En son dış borcu doksan iki veya doksan üç, ben hatırlıyorum, Özal ödedi. Özal'a kadar dış borç ödendi. Kalem kalem baktı yüz elli milyon lira. Gitti içeriye yıl yıl beş yılda bir dış borç vermek kaydıyla imzayı attı ve çıktı. Bir hafta sonra bu dış borçların kutlama programı yapılacak. Dedi ki Hasan Bey dedi, ben dedi o bana verdiğin evrakı dış borç paylaşımı kağıdını kaybettim. Bana bir daha yazsana. Normal mi kaybetmesi?
Normal, insanlık hali.
Normal yani kağıt işte. Kaybetti ve dedi ki Hasan Saka'ya, bana bu kağıdı bir daha yazıp verir misin, elimde dursun dedi. Tabii efendim dedi. Hemen bir daha yaptı. Yarım saat sonra getirdi, İsmet Paşa'ya verdi. İsmet Paşa baktı. Hasan Bey bu ne dedi? E, dış borçlar dedi. Ha, nasıl dış borçlar? doksan dokuz milyon lira var. Şimdi bu mu doğru, o mu doğru? Hangisi doğru dedi. Ben yüz elli milyon liraya imza attım. Ama şimdi bana verdiğin kağıt doksan dokuz milyon lira dedi. Hasan Saka'nın muhteşem akademik cevabı. Rıza Nur hatıralarında küfrediyor. İsmet Paşa eleştiriyor. Diyor ki ben ne bileyim paşam, o gün hesap ettim öyle çıktı, bugün hesap ettim böyle çıktı diyor.
Allah Allah.
Bu Maliye Bakanı.
Bu nasıl bir ciddiyetsizlik yani?
elli bir milyon lira bir bakanın yanlış hesaplamasından dolayı biz fazla ödedik. elli bir milyon lira. Toplam borç zaten doksan dokuz milyon. Biz yüz elli milyon lira verdik. Çünkü ona imza attık. Başka bir madde oldu. O madde Ege Adaları maddesi. Yani on iki adalar. Dedik ki adaları madaları istemiyoruz. Alın sizin olsun. Oradaki işgali, İtalya'nın resmi işgalini tanıdık. Al sizin olsun. Ama bizim güvenliğimiz açısından üç mil içinde kalan üç adamız var. Onları istiyoruz. üç ada. Gökçeada, Bozcaada ve Meis Adası. Hakkımız mıdır? üç ada.
Hakkımız.
Tabii ki. Tamam dediler. Gökçeada, Bozcaada, Meis sizin olsun, diğerleri bizim olsun. Katipler müsveddeyi hazırladılar. Tabii daktilo yok, bilgisayar yok, ses kayıt cihazı yok. Müsveddeyi yaptılar. Sonra içeriye girip temize çektiler. İsmet Paşa'nın kendi komisyon üyelerinden ve katiplerinden biri olan Reşit Halis Bey'in sonraki zamanlarda bakanlık yapacak olan katibin hazırlamış olduğu evrakı okuma ihtimali, okuması gerekiyor mu? Bence gerekmiyor. Aynı takımdayız Raşit, ben niye sana güvenmeyeyim kardeşim?
Tabii.
Senin yazdığını okurum ben, okumadan, bakmadan okurum. İsmet Paşa da ona imza attı. Halbuki imza attığı temiz metinde Meis Adası yoktu. Biz bir katibin unutkanlığından bir ada kaybettik.
Unutmuş.